Bugün uzun bir aradan sonra tekrardan başladım ve P U B G oynayacağım bugün. İlk defa P U B G oynuyorum ama hayatımda değil, videoda. Evet. Hemen hiç konuşmadan, mıy mıy yapmadan videomuza başlayalım. Evet, maçımıza başlıyoruz şimdi. Hı. otuz beş otuz otuz saniye içerisinde başlayacak. Herkese becerimi gösterme zamanı geldi dedim de yani ben de öyle P U B G prosu değilim. <laughs> Sasuke gibi falan. Yani gösteremem belki. Belki de hiç oynayamayacağım. Kanka şimdi yalan söylemeyelim. Ve başlıyor. Hadi hadi ya. Şu aslında bak, P U B G'de şunu ben hiç sevmiyorum. Ya yani klasik gör ay şey niye var? O işte kabin görünümünü, kabin görünümü mü? İşte adını söyleyemediğim şey midir nedir? Ya yani bence şey çok mantıksız. Evet. Onun için ki atlayacağım. Tamam, şuraya doğru. Ya keşke uçak da oraya doğru gitse, neyse. Tamam. Dur lan. Çünkü orada. Çok geride kaldı ya. Dur bakayım, çok geride kaldık aynen. Neyse. Belki yetişiriz. Daha bin metremiz var çünkü de fazla geride kaldık. Neyse, Pochinki'nin orada zaten çok evler var. Lan yetiştik, harbiden de yetiştik. Geldik yani ya, değil mi? Heh, Pochinki'ye geldik, evet. Tamam. Tamamdır. Hemen çabucak bir tane ev bulacağım. Adam var mı? Hiç adam yok. Normalde burada çok adam olur. Hemen hızlısından bir adam bulacağım ve tak tak. Tak tak mı? Tak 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 tak, kapıda kim var? <laughs> Direkt ilk eve gir. İlk eve gir. Kötü şeyler çıksın. Zaten iyi şeyler çıktı. Yani şey diyecektim ha, kötü şeyler çıksın değil de kötü şeyler çıksın umurumda değil.
Tamam. Dur dur. Ya. Hadi. Şunu da beceremiyorum yani. Beceriksizim. O kelimeyi de söyleyemiyordum. Beceriksizim kelimesini de. <laughs> Neyse direkt yukarı çık. Daha yerler vardır da yukarı çık. Aha. Uzi geldi. Ah, şunu bir öldür. Şey yap. Tamam. Ta tabanca lan, ne tabancası, her şeyin adını unutuyorum. Şuradaki şey yerine e, ben Scar'ı alacağım ya bence. Evet evet Scar daha iyi. İkisine de auto de. Şükür. Tamam. İn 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 in. Ha. Benim mi var la? Var. Vallahi var. Dur. Anana. Dur lan. Sen de kimsin oğlum? Oğlum vallahi rakibim tehlikeliymiş. Çok iyi. O arkaya da bakıyordu. Arkamda da mı birisi var yoksa? <laughs> Neyse. Oo güzel. Güzel güzel. Oo ver ver. Ver ver güzel ver. Böyle. Tamam. Güzel. Dürbünümüz gene aynı değil mi? Aa yok. Dürbünler değişmiş. Ama ben X çıkmasını istiyorum ya. Mesela altı X çıksa mükemmel olur. Canım azıcık gitti. O kadarcıktan da bir şey olmaz. Ya niye kalkanı açtım ya? Ayak sesleri mi? Yok. Aa, bir tane arkadaşım gitmiş. <laughs> Hadi ya. Hep birlikte oynamamız lazım aslında. Ama farklı farklı yerlere atladığımız için hep birlikte oynadığımızda çünkü çok güçlü oluyoruz. Bak gibi bir şey. Buk gibi bir şey. Yemin ederim ki silah sesleri var. Ayak sesleri gelirse ya ben ad- o adamı öldüremem. <laughs> Nereden geliyor ya? Çekil lan, çekil lan, çekil. Sıkarım öldürürüm be. Adam ol, tamam mı? Tamam. Adam da en azından bir şeyler vermiş. Bak sabahtan beri silahla ateş eden adam. Çık karşıma bakayım.
Daha üç skorum var ya. Daha üç adam öldürmüşüm. Ya hiç mi adam olmaz? Üf, neyse beleşten en azından şeyi bulduk da ben buna şimdi sıktım. Bu kesin çalışmaz da. Hadi bir deneyelim. Haydi bismillah. Oy çalıştı. Adam be bu araba, adam adam. Onun uğradığını araba gördüm. Araba lan. Dur dur. Sen çık çık. Arabadan çık. Tamam. Hadi sana. Çok iyi. Oo, yemin ederim ki orada da adam var. Of be, harika vurdum. Tamam. Güzel. Dördüncü skorumu da aldım. Aa, bak bununla birlikte beş. Güzel. Hadi. Skarı varmış ama ben memnunum. Dur bir mermiyi düzelt. Ha, şununkini de. Adamlara karşı onun. Lan burada birisi bana tuzak mı kuruyor? Aa, güzel ya, yemeğin tadını çıkardım. <laughs> Herhalde onlar herhalde onlar bana tuzak kuruyorlardı. Yani bana değil de. Ne oluyor? Neyse, takım arkadaşım asekleyici olmuş. Yani sanırım bildiğime göre en çok adam öldüren kişi. Yemin ederim ki korkuyorum ya. Böyle şeylerde birden adam çıkıyor ya, ödüm korkuyor. Ko- korkuyorum, ödüm korkuyor. Ödüm korkuyor. <laughs> Mantıklı kelimeler arası. Ha. Adam gördüm. Ha. Bizden başka bir adam var. Tamam. Gel bakayım sen şuraya. Neredesin evladım? Çık lan, aferin. Şimdi adam ol. Adam ol bir kere, onu bir söyleyeyim. Bir kere şöyle bir adam ol. Sonra bana gel karış. Lan adam sıkıyor. Öldürür müyüm lan acaba?
Dur lan sık sık. Yemin ederim ki adam sıkıyor. Uf, yüz elli bir metreden. yüz elli bir metre. Ne diyorsun lan? Altıncı kilim işte o. Oradaki adamı gördüm. Kaçma evladım ya. Ama yeminle billah ki anama uğradığını. Lan onlarmış. Adam sabahtan beri göremiyorum ya. Neyse bari birisi can isteği atar. Lan dur.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Anladık. Hayaletime de vuruyor ya. Al. Çok güzel. Bu ne lan? Ben neredeyim? Ben nasıl kurtuldum? Ben neredeyim ve nasıl kurtuldum? What? What? What is this? What is this mi? Of. Hocam ben nasıl bir yere geldim ya? Bura P U B G cenneti mi? Yani yanlış bir yere mi geldim? Yuh yuh yuh. Kanka bura inanılmaz bir yer. Yani ben burada daha fazla bulamam. Lan ben bunları kıyamam. Harika bir yer. Bakayım. Yani hiçbir şey çıkmaz da. Yani. Onu ya nasıl bir şey çıkmaz Allah rızası için. Üçüncü. Bir de o çok önemli. Vallahi yani. Ama ben onlardan yani ben onlardan intikamımı alacağım. Çıldırdım ben. Ben intikamımı kafaya koydum.
Öyle be. Keşke bir de şeyim olsa. Abi ben de bildin abi. Abi ben de geleyim abi. Dur lan, adamın şeyini sıkacağım. İyi izle. Ah be. Evet, ben ne yapacağım şimdi? Yani aman ne yapacağım? Oh, helal olsun. Kim sıkı, kim gelecekse ona tak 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 haydi bakayım. Kim gelecekse ona tak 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 hadi bakayım. <laughs> Hadi bin. Lan sen mi bineceksin? Hadi ya sen sür. Peki ala. Allahu Ekber ama ben şununla sürerim ha. Tamam iyi. Evet, sanki bir ehliyetli kişi olarak gideceğiz. Tak tak, kapıda kim var? <laughs> Ben de bu şarkıya taktım ya. Aslında yani şarkının aşığı da değilim. Çok değişik. Çok sıkıcı ya böyle. Bir şarkı markı yok mu? Aa, bu lan. Çatışma mı var lan? Varsa bize de söyleyin kardeş. Çok iyi. Allah Allah Allah. Nanniri nanniri nanniri. Nanniri nanniri nanniri. Oh. Nerede lan? Adamsın adamsın. Nerede lan o sana sıkan? Dur lan geliyorum oğlum. Benim agama hiç kimse sıkamaz. Şunu istiyorsanız öldürün. Yeter lan. Siz ha. Allah onuncu kilim. Ağlama. Haydi bakayım.
Ben Kahya. Sarışınlar derhal buraya. Beni sattı. Ne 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 ne. Yanar Ali Cabbar. Sevdiğim aga başkasına yokmuş. Bana doğru gel. Lan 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 dur dur dur. Bana gel. Ateş. Onun uğradığını. Onun. Dur. Sıkamazsın lan benim agama. Uf be, alamasın. Geldim geldim dur. Ben de Allah'a güzel şimdi. Bakalım bakalım. Nöbetçi. Tamam ya, azıcık baksak da bir şey olmaz. Tamam güzel. on kill harika. İnşallah birinci olacağız. Zaten çok da kişi kalmadı. Bakın hem dört kişiyiz hem dört kişiyiz. Takım arkadaşlarımız harika. Hem de hem de son kırk bir kişi. Harikayız. Aha. Vallahi billahi birisi saldırıyor. Hani çık çık. Kim saldırıyor lan? Ha, onu buldular, dur. Sen bir dur hadi. Geldik lan. Ne? Senin bizle alıp geçemediğini kardeş. Son otuz kişiler. otuz değil de yani kırk ikiden dört çıkar otuz sekiz. otuz sekiz kişi kalmış. Kanka yanıma gel. Kanka onunla mı gidilir kanka? Aman avradına. Tamam azıcık mallık var ama. Yani kusura bakma. Eyvah eyvah eyvah. Bas bas gaza. Bas gaza. Lan oğlum turboya bas turboya, sen ne diyorsun? Turbo turbo. Çok iyi. Adamım adamım boş ver. Sen tak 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 ileri. Vallahi bunun mazotu da bitmiyor. Güzel. Tam tam ya, böyle arabaları severiz. Lan hayır hayır yapma sakın öyle bir şey. Aha vallahi oldu. Tamam hadi görüşürüz. Mavi yer adını da bilmiyorum. Senin de adını bilmiyorum.
Mavi yer. Evet, oradaki alandan kaçtık. Çok iyi. Boş ver, boş ver. Aldırma. Balıkesir bandırma. Boş ver gitsin aldırma. Kaçan balık büyük olur. Kaçamayan... Ya ne diyorum ya. Hayır hayır hayır, burada durma. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Bak oğlum, burada işte öleceğiz. Senden bilirim ha. Ölürsek senden. Yemin ederim ki ölmedik. Nereye lan? Çok iyi. Oğlum geliyorum lan. Dur dur. Sen beni bekle. Nerede lan o? Çok iyi. Haydi. Sironax. Sironax yeni as ekleyici. Haydi bakayım. Çok iyi. Adam lan adam adam. Hepsini öldürdü be. Eyvah eyvah, dur bunu boş ver. Tamam. Lan birisi gene bize sıkıyor. altı x. Dur dur. Üf, dur.
Dur. Şu an uf, dur dur bir saniye. Dene bakayım altı x'e bak sen be. Anlamazsın anlamazsın. Kadere de inanmazsın. Anlamazsın anlamazsın. Kadere de inanmaz. Hayır ya. Bindik. Bindim. Hadi hadi hadi. Ne olur. Dur bir saniye. İnanıyorum ya. Ümitsiz olsam da. Tamam. Çok güzel. yirmi bir kişi kaldı. Hadi oğlum hadi. Sıkmayın abi ya. Ne olur ne olur. Dur dur ondan değil oğlum. Bakın bak. Allah rızası için adam akıllı bir yer. Tamam, çok güzel. Bayağı bir yolda uzaklaştık zaten. Çok iyi. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim ya Resulallah. Haydi. Ne olur. Ne olursun Allah'ım. Haydi on iki kişi kalmış. on kişi kaldı. on. Son on. Son tamı tamına tamı tamına on kişi. Haydi bakayım. Ne yaptı bu bizi şimdi? Hocam bak. Oğlum dokuz kişi kaldık. Ya sırf bunun için miydi? Ciddi soruyorum, sırf bunun için mi? Neyse. Son dokuz kişi. Az önce kardeşim yanıma geldi, özür dilerim. Son dokuz kişi kaldı. Haydi bismillah. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Son, son sekiz kişi. Oley oley, son sekiz kişi. Son kaldı geride. Dan dan Eyvahlar olsun. Bana bak, bana bunun şaka olduğunu söyler misin? Dur. Haydi. Haydi lan, yaparız, yaparız, yapacağız, yapacağız. İmkansız diye bir şey yoktur. Yaparız. Biz yaparız. Yapamadığımız engel yoktur. Hadi. Düşman var. Kaç kaç kaç. Dur dur. Şimdi haydi bismillah. Çok iyi geldim. Geldim. Geldim, rahat ol. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyiyiz. Eyvallah olsun. Dur dur. Son bak bak dur dur buraya gel. Dur dur son dört kişi kaldı. Şu anda dibimde. Dibimde. Yes! Yes! Birinciyiz. Birinciyiz. Dövüş dansı. Haydi bakayım be. Haydi. Ya bu nasıl bir dans? Zafer bizi. Bizden iyisi yok. Haydi. Geldik lan. Geldik geldik geldik. Çok zordu ama bir şekilde geldik. İşte ben. Loy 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 loy. Of. Arabayı patlattı. Ama bir şey olmaz. Artık kazandık. Oley oley. İşte bu, kazandık. Kazandık. Haydi video da burada bitiyor. Evinize görüşürüz. Bay bay. Bir saniye şunları da alayım, öyle kapatacağım. Evet. Çok defa kazandım. Evet, buraları geçiyoruz. Bakmadınız değil mi? Bakmadınız. Neyse. Lobiye geçeceğim ben. Görüşürüz. Bay bay.